Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça gramer derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci kitabın 11. dersindeyiz. Burada yer alan metnimizin başlığı Kulle-i Tuçal şeklinde, yani Tuçal zirvesi diyebiliriz. Şimdi önce bu metinde yer alacak kelimelere bakalım. İstaden, ist. Burada fiilleri <clears throat> geniş zaman köküyle de vermiş. İstaden durmak, ist geniş zaman kökü. İstgah durak demek. Burada istgah yer anlamı katıyor biliyorsunuz. Yer ismi katıyor. Yani durma yeri, yani durak. Cayı, piyade şoden ve sivar şoden. Burada ne demiş? İşte binme ve inme yeri olduğunu söylemiş. Bariden yağmak, geniş zaman kökü bar. Bakiye, bakiye Türkçe'de kullandığımız kalanlar, geriye kalan bakiye anlamında. Beterefe, işe doğru, e doğru. Eski, kayak, İngilizceden geçmiş. Piyade revi, piyade, yaya, revi, reftenden türetilmiş. Yani yayan yürümek, yani yürüyüş. Tabestan, yaz, germterin fesli sal, yılın en sıcak mevsimi. Çendom, kaçıncı? Dovom, ikinci. Rahat, rahat. Berkullehi tumori. Burada da işte tumor zirvesinin üzerinde bir resim çekilmiş. Rahreften yürümek. Yani yol gitmek, o yürümek şeklinde biz bunu çevireceğiz. Resanden, resan, geniş zaman kökü. Bu vardırmak, yani ulaştırmak. Ulaşmak var, bir de ulaştırmak etken olmuş arkadaşlar. Normalde residendir bunun normal hali. Sak, pardon, evet, sabuk hafif demek. Sengin ağır demek. Sevvom üçüncü. Telekabin, görüyorsunuz telekabin, teleferik anlamında kullandığım sözcük. Ali süper, üstün. Fekr, düşünce, fekr kerden düşünmek, her çiz, her şey, hiç çiz, hiçbir şey. Kuhneverdi, dağcılık, hiç çiz, evet, bunu söylemiştik. Ya, ya ve ya, ya o ya bu şeklinde kullandığımız bağlaç. Der Kuhe-i Tahran, Tahran dağlarında diye. Metnimize geçelim. Bu metin özellikle dağcılıkla ilgili bir metin. Hemen okuyalım. Piyade revi ve kuhneverdi der şomal şehri Tehran az verzeşay calib و umumi be şomar mirevet. Kalemimizi alalım. Şimdi piyade revi yürüyüş, kuhneverdi dağcılık, dağcılık ve yürüyüş der şomale şehri Tehran. Tahran şehrinin kuzeyinde, şomal kuzey, Tahran şehrinin kuzeyinde az verzeşay calib ve umumi. Şimdi verziş spor, verzişha sporlar, verzişhay calip, calip ilginç, yani ilgi çekici, yani böyle beğenilen, ilgi çekici ve umumi, umumi genel, Türkçe'de de Farsça, Arapça'da geçmiş sözcük kullanıyoruz. Genel ve ilginç, ilgi çeken sporlardan Nedir peki? Burada dan beşomar mirevet, beşomar reften sayılmak, kabul edilmek anlamına geliyor. Sayılmak, sayılmaktadır. Yani ne diyeceğiz? Yürüyüş ve dağcılık Tahran şehrinin kuzeyinde dağcılık ve yürüyüş işte genel ve ilgi çekici sporlardan sayılmaktadır. Kulle-i Tuğçal, Tuğçal zirvesi K burayı tanımlıyor. Buranın sıfatı ki U Sisado Noksado Siu S yani 303 bin pardon Siyazaro Noksado Siu S metre irtifa daret, irtifa yükseklik daret sahiptir metre. Yani ne diyor burada? Tuğçal zirvesi ki o 3933 metre yüksekliğe sahip olan yani Tuğçal zirvesi nezdiklerin kulle ve dahil şehr est. Nezdiklerin en yakın, kulle en yakın zirve nereye? Be dahil şehr, şehrin içine en yakın zirve esttir. Der ruzhay tatil, tatil günlerinde, der ruzhay tatil, ruz gün, ruzha günler, ruzhay tatil tamlama olmuş. Tatil günlerinde mahsusen, mahsusen özellikle, der fesle tabestan özellikle de işte ne diyor? Fesle tabestan yani yaz mevsiminde zen mert, kadın ve erkek, piro cevan, yaşlı ve genç ya piyade be ya piyade ya piyade yaya be tarafi kulle bireven ya yaya zirveye doğru giderler ya da sevar ya da yani bir şeye sevare telekabin ya da telekabine binerler. Yani teleferiye binerler. Der fesle zemistan kış mevsiminde, şimdi tabistan yaz, zemistan kış, fesl mevsim demek. Kış mevsiminde moğeki daha önceki metinlerimizde geçmişti. Dığında, dığı zaman moğeki berf kafi rüye zemi mineşnet. Normalde nişesten oturmak, konmak. Ama burada konmak anlamında ya da kaplamak anlamına geliyor. Moği dığı zaman berf kafi yani yeterince kar, berf kar demek kafi yeterince kar, rüye zemin yeryüzü, yeryüzüne yeterince kar konduğu zaman, kapladığı zaman merdom, insanlar, halk, bereye eski kaymak için, bereye eski kaymak için be iskah heftom, iskah durak heftom 7. durağa mirevent gidiyorlar. Telekabine Tuğçal darayı heşt iskah est. Telekabine Tuğçal yani Tuğçal'ın Tuğçal teleferiği darayı çizi buden yani bir şeye sahiptir. Darayı çi est? Darayı heşt iskah 8 durağa sahiptir. Yani Tuğçal telekabini 8 durağa sahiptir diyor.
Cuma'yı گذشته, گذشته geçen, geçmiş anlamında. Geçmiş cuma demeyiz tabi, geçen cuma deriz. Geçen cuma Daniel ve Michal. Bunlar isimler, özel isimler. Daniel ve Michal به ایستگاه هفتم رفتند. Daniel ve Michal به ایستگاه هشتم pardon 8. Durağa ne yaptılar? رفتند gittiler. در رستوران هتل, otelin restoranında مردم نهار, insanlar nahar öğle yemeği می‌خوردند yiyorlardı. Ve از هوای تمیز ve خنک بالای کوه لذت می‌بردند. Ve işte ne diyordu? İnsanlar öğle yemeği yiyorlardı ve از هوای تمیز ve خنک بالای کوه, dağın üstündeki serin ve temiz havadan ne diyor? لذت می‌بردند, zevk alıyorlardı. Yani burada tabi az'i kullanıyor ama bu از, şu از چیزی لذت بردن bunun ekidir aslında. Dağın yüksek havasının ve dağın yükseğindeki, dağın üstündeki serin ve temiz havanın zevkini çıkarıyorlardı, keyfini çıkarıyorlardı diyebiliriz. آنها onlar می‌توانستند yapabildiler. از آنجا oradan şehri Tehran'a, Tahran şehrini temaşa کنند izleyebilsinler. Onlar oradan Tahran şehrini izleyebildiler. Temaşa kendini izlemek. Burada yeterlilik fiili gelmiş. توانستند, می‌توانستند, temaşa کنند. Yani izleyebiliyorlardı. Tabii bunu da ekleyeceğiz. Bakalım metnimizde geçen zamanlar vardı. Özellikle past continuous, Farsçası گذشته استمراری, Türkçesiyle şimdiki zaman hikayesi dediğimiz zamanlar nedir? Yani yapıyordum, ediyordum anlamında gelen fiilimiz. Şimdi bunu yine bir fiille örnek verelim. رفتن fiiliyle. Yani ben gidiyordum, sen gidiyordun. Nasıl olacak? رفت. Öncelikle رفتن fiilin geçmiş zaman kökünü alıyoruz. Başına şimdiki zaman mi ekini getiriyoruz. Sonra şahıs eklerini getiriyoruz. Yani می‌رفتم, می‌رفتی, می‌رفت, می‌رفتیم, می‌رفتید, می‌رفتند. Yani gidiyordum, gidiyordun, gidiyordu, gidiyorduk, gidiyordunuz, gidiyordular diye çekimleniyor arkadaşlar. Tabi bu en iyi örneklerle açıklanabilir, alıştırmalarla. Burada فکر کردن düşünmek fiilini vermiş bize. Bunu işte bu şimdiki zaman hikayesinde kullanacağız. من همیشه به بچه‌ها. Ben همیشه daima, ben daima به بچه‌ها çocuklara فکر کردم, çocukları فکر می‌کردم, çocukları düşünüyordum. Ben daima çocukları düşünüyordum. Burada tabi normalde را بچه‌ها را diye düşüneceksiniz. Bu فکر کردن B aldığı için bu şekilde kullanılmış. معمولا genellikle شب‌ها geceleri باران yağmur آمدن Bu arkadaşlar baran ameden yağmur yağmak birlikte alacağız aslında. Baran ameden yağmur gelmek, yani yağmur yağmak. Farsçada böyle kullanıyorlar. Genellikle geceleri baran miyamet, baran yağıyordu. Yani yağmur yağıyordu. Yani bu şekilde söylüyoruz. Der kuh berfe sengini mübarik. Der kuh berfe sengini, dağda berfe sengini ağır bir kar mübarik yağıyordu. Yani bariden ve baran amaden yine yağmak anlamında kullanıldığını görüyoruz. Anha nezdiki kulle misadent. Onlar nezdiki kulle zirvenin yakınında misaden duruyorlardı. Şoma ba beçeha rah mireftid. Siz ba beçeha, siz çocuklarla rah mireftit, yol gidiyordunuz değil tabii ki, yürüyordunuz. Rah raften yürümek. Siz çocuklarla yürüyordunuz. Bu ekshara, o fotoğrafları, eks fotoğraf demek, o fotoğrafları bahem birlikte mukayese mikert. O fotoğrafları birlikte mukayese mikert, karşılaştırıyordu. Tabii bu birlikte demeyeceğiz o zaman, birbiriyle diyeceğiz. O fotoğrafları birbiriyle mukayese ediyordu, karşılaştırıyordu. Evet, başına kert geçmiş zaman ve başına şimdiki zaman mi geldiğinde bu iki yapı ne oluyor? Şimdiki zaman hikayesine dönüşüyor. Şimdi devam edelim. Moğeke, burada da bunun açıklaması vermiş arkadaşlar. İşte mesela yine örnek vermiş. Moğeke men, Moğeke Ahmet men namaz mihandem. Moğeke dığındaydı. Ahmet geldiğinde, geldiği zaman ben namaz mihandem, ben namaz kılıyordum. Namaz handan Farsça'da bu şekilde kullanıyor arkadaşlar. Yani kılmak değil, namaz okumak diye Türkçe'de yani okumak bu ama Türkçe'de biz kılmak diye bunu kullanıyoruz. Farslar da bunu namaz okuyorum diye demek ki kullanıyorlar. Devam edelim yine her ruz be park mireftim, her gün parka gidiyorduk. Bu da işte diğer kısım, bunlar birleştiği zaman bu şekilde vermiş. Bu alıştırmaya bakalım şimdi. <clears throat> Burada yine bu fiilleri şimdiki zamanın hikayesiyle oluşturacağız. Daden, işte konuşmak, kalmak, uğraştırmak gibi. Men her ruz be golha. Ben her gün be golha, güllere, çiçeklere ab su midadem, su veriyordum. Doktorha, kızlar rahat, kızlar rahat, bahem birlikte herf mizeden, birlikte rahat konuşuyorlardı. Bekiye bimarha der bimaristan, bekiye bimarha hastaların geri kalanları der bimaristan hastanede mimandent. Hastanede kalıyorlardı.
Hatta yani hatta bimar, pardon, hatta pirha hodeşan ra be otobüs miresandan. Hatta pirha yaşlılar hodeşan ra kendilerini be otobüse miresandan ulaştırdılar. Danışçuha öğrenciler sualhay ziyadi çok soruları miporsiden çok soruları soruyorlardı. Yani öğrenciler çok soru soruyorlardı. Miporsiden. Şimdi miler olmasa ne olur arkadaşlar? Sordular, ettiler, yaptılar, durdular anlamına gelirdi. Mi geldiği zaman soruyorlardı oluyor. Bu ruzi yek saat der iskah. O ruzi o bir gün yek saat bir saat der iskah durakta mistat duruyordu. Yani o ruzi dediği öyle günde, yani günde bir saat durakta mistat duruyordu. Şimdi bu fiil yapısını olumsuz halini görelim. Başında reftem, mireftem, ne mireftem. Ne fikre mi kerdem, kar ne mi kerdem şeklinde olacak. Bakalım arkadaşlar. Şimdi tabii şuna da dikkat edin. Fiillerin 5 çeşit fiil var bizim normalde. Sade fiil, işte önekli fiil, birleşik fiil, dönüşlü fiil şeklinde. Onlara da dikkat edin arkadaşlar. Mesela burada sade bir fiil görüyoruz. Men hiç çiz berey hodem nemikhastem. Ben hiçbir şeyi berey hodem kendim için nemikhastem istemiyordum. Mikhastem istiyordum, nemikhastem istemiyordum. Doktor her ruz bimaran ra, doktor her ruz her gün bimaran ra hastaları muayene nemikerd, muayene etmiyordu. Bakın bileşik fiil muayene kerden kerdinin başına nemi geldi. Şoma hergez xezara, siz hergez asla gazara yemeği feramuş nemikerdit. Siz asla yemeği feramuş kerden unutmak, asla unutmuyordunuz. Evet. Bu der medrese çizi yat nemigirift. O okulda çizi bir şey öğrenmiyordu. O okulda çizi bir şey yat nemigirift öğrenmiyordu. Yad giriften öğrenmek arkadaşlar. Peserha kotu damen nemi puşident. Peserha oğlanların erkek çocukları kotu damen ceket ve etek nemi puşident yani giymiyorlardı. Maşebha biz geceleri der park, parkta rah nemireftim. Biz geceleri parkta yürümüyorduk.
Şeklinde. Burada başka bir konuya geçiyoruz. Adedi tertibi, yani sıra sayıları. Burada normal sayılarımızı alıyoruz. Sonra bir om ekini getiriyoruz arkadaşlar. Yani mesela 5 sözcüğü pencom, bistu heft mesela bistu heftom 27. Çelunah, çelunuh 49, çelunuhum 49. Nevedu penç 95, nevedu pencom 95. Sisedu heştedu yek 381, sisedu heştedu yek om 381. Diye kullanıyoruz. Bunlar sıra sayıları olarak karşımıza çıkıyor. Sonra bir om eki geliyor. Yine arkadaşlar burada mesela birinci anlamına gelen sözcük nasıldır mesela? Mesela yek. Bunun için iki sözcük kullanılıyor. Evvel ve nohos sözcükleri kullanılıyor. Bakalım. Burada mesela örnek evvel, temrini dovom, istikak sevom. Pardon, şurada başlamış. Ben şurayı kaçırdım. Dersi evvel. Tabi bu sıra sayıları ne oluyor? Tamlamalarda ikinci kısma geliyor. Onu söylüyor bize. Dersi evvel birinci ders, temrini dovom ikinci alıştırma, istikak sevom üçüncü durak, nefere devazdahom 12. kişi, ruze bistu yekom 21. gün diye karşımıza geliyor. Ve bir kesre ile çekimlerini tamlama yapıldığında bize ayrıca söylemiş burada. Şimdi gelelim. Yani birinci olayını burada söylemişti. Yani mesela yekom, evvel, nohost bu kelimeler kullanıyor. Yekom Farsçadır diyor bize. Evvel ise Arapçadan geçmiştir. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, burada işte örnekleri oluşturalım diyor bize. Yekom, evvel, bir de nohostin vardır. Onu burada vermemiş ama onu da ben size söyleyeyim. Nohost, o da birinci anlamına gelir. Yekom, evvel, 2 yapalım. Do, dovom, ikinci. Beşinci yapalım. Penç, pencom. 10. yapalım. Deh, dehom. Çar, dehom, 14. Bist, bistom, 20. Pencahu, pencom, 55. Burada ne var? Çağ, çağrom, 4. 16 var burada. Şanzdeh, şanzdehom. Burada ne var? Bistu heftom, 27. diyoruz. Sonlara bir M takılar geldiğini görüyorsunuz. Kolay aslında bayağı. Şimdi burada yine ne var arkadaşlar? Yine burada bir alıştırmamız var. Ne diyor bize? İşte şu örneğe göre yapın diyor. X kaşanteres. Yani fotoğraf daha güzeldir diyor. X sevom kaşanteres. Burada da diyor ki üçüncü fotoğraf daha güzeldir. Yani buna dönüştürün diyor bize. Sual hayli saht est. Soru çok zordur. Saht zor demek. Soru çok zordur. Sual-i çağrom. Dördüncü soru çok zordur.
Heme der iskah mimanim. Hepimiz durakta duruyoruz, kalıyoruz. Heme der iskah heftom mimanim. Hepimiz 7. durakta kalıyoruz, duruyoruz. Her çiz hasti ez ruz behur. Ne diyor burada? Her çizi hasti yani istediğin her şeyi ez ruz zaman yani gününde behor ye. Yani o gün ye. Yani zamanında ye anlamına geliyor burada. Her çiz hasti ez ruz pencom behor. İstediğin her şeyi istediğinde 5. günde ye diyor bize. Burası biraz bir anlam karmaşası var. Geçelim burayı. Buraya bakalım. Evet. C. Cim. Cim harfi elifbayı Farsi est. Cim Farsça alfabenin bir harfidir diyor. Cim harfi şeşomi elifbayı Farsi est. Cim Farsça alfabenin 6. harfidir. Sefhe-i iştibah ziyad daret. Sefhe-i yani bir sayfa çok hatalara sahiptir demiş. Sefha-i devvom iştibah ziyad daret. İkinci sayfa işte çok hatalara sahiptir. İkinci sayfada çok hatalar var diyebiliriz. Hendivaneyi xeyli sebuk est. Hendivaneyi yani bir kavun çok hafiftir. Hendivaneyi yekom birinci kavun xeyli sebuk est. Çok hafiftir. Evet. Pardon, hendivane arkadaşlar ben kavun mu dedim? Karpuz olması lazım hendivane. Ben karıştırıyorum. Hendivane, karpuz, herbuze, kavun. Herbuz, karpuz diye biz Türkçe'de ama tam tersi arkadaşlar. Herbuz, kavun, hendivane, karpuz. Şimdi bu kısımda ne var? Bu kısımda da metinle, yukarıdaki metinle ilgili sorular var. Hani doğru mu yanlış mı diye ona bakıyorduk her zamanki gibi. Birinci cümle bakalım. Merdom mitevanen ba telekabin be tuğçal veravent. İnsanlar mitevanent yapabilirler. Ne yapabilirler? Beravent gidebilirler. Nasıl? Ba telekabin, telekabinle, teleferikle, be tuğçal, tuğçala, telekabinle insanlar gidebilirler. Doğru mu? Doğru. Telekabini tuğçal heft iskah daret. Tuğçal kabini heft iskah 7 durağa sahiptir. Doğru mudur? Yanlıştır. 8 durağa sahiptir. Merdom ya piyade be kulle mirevent ya ba telekabin. İnsanlar ya piyade ya yürüyerek piyade olarak be kulle mirevent zirveye gidiyorlar ya da ba telekabin ya da telekabinle. Doğru mu? Doğru. Merdom bere iski bir iskahı ahir mirevent. Bu doğru mu? İnsanlar bere iski kaymak için bir iskahı ahir sonuncu durağa gidiyorlar. Doğru mu? Yanlış. Bir iskahı heftom mirevent. 7. durağa gidiyorlar. Sonuncu durak 8. durak. 8 durağa gitmiyorlar.
Evet, diğer cümleye bakalım. Yekşembe گذشته Daniel به ایستگاه هشتم رفت. Doğru mu? Yekşembe geçen pazartesi, pardon, geçen pazar, bu yekşembe pazar demek. Geçen pazar Daniel به ایستگاه هشتم 8. Durağa gitti. Doğru mu? Cuma'ya گذشته رفت. Yani geçen cuma gitmişti. Pazar değil. بعضی مردم از هوای تمیز و خنک لذت می‌بردند. Bazı merdum yani bazı insanlar az havayı temiz ve خنک temiz ve serin havanın keyfini çıkarıyorlardı. Doğru mu? Doğru ama eksik. Bazı değil de hepsi, heme merdum. Tüm insanlar. Bazıdan dolayı yanlış oluyor. Buraya bakalım. Yine burada sorular var. Bu soruları cevaplandıralım. ارتفاع قله توچال چقدر است؟ Tuğçal zirvesinin yüksekliği, irtifa yüksekliği چقدر است؟ Ne kadardır? 3933 متر است. Yani ne diyeceğiz? ارتفاع قله توچال 3933 متر است diyeceğiz. Yani 3933 metredir yüksekliği. مردم چطور به قله می‌روند؟ İnsanlar چطور nasıl به قله zirveye می‌روند gidiyorlar. مردم یا پیاده یا با telekabin به قله می‌روند. İnsanlar ya piyade ya da با telekabin ya da telekabinle به قله zirveye می‌روند gidiyorlar. ایستگاه چندم برای اسکی است. ایستگاه چندم kaçıncı durak برای اسکی kaymak içindir? Ne diyeceğiz? ایستگاه هفتم برای اسکی است. Yani 7. Durak kaymak içindir diyeceğiz. Ama bu tabi kısa kurdum cümleyi. Böyle tam da kurabiliriz. Daniel ve Michal Cume koca رفتند. Daniel ve Michal Cume, Cuma koca رفتند nereye gittiler? Daniel ve Michal Cume به ایستگاه هشتم رفتند. 8. Durağa gittiler diyoruz. Daha varmış. iki cümlemiz daha var. در رستوران مردم چه کار می‌کردند؟ Restoranda insanlar چه کار می‌کردند؟ Ne yapıyorlardı? در رستوران مردم نهار می‌خوردند. Öğle yemeği yiyorlardı. در بالای کوه هوا چطور بود؟ در بالای کوه dağın üzerinde yani dağın yüksekliğinde, dağın üstünde hava چطور بود? Nasıl idi? در بالای کوه havanın üzerinde hava yani dağın üzerindeki hava temiz ve خنک بود. Temiz ve serin idi diyoruz.
Evet iyi arkadaşlar, burada vajegan yani yine konuşma dilinde bazı harflerin değişimiyle ilgili iki örnek var. Baran sözcüğü, yağmur sözcüğü baruna dönüşüyor. Tabestan, tabestun'a dönüşüyor. Cevan sözcüğü, genç sözcüğü cevun buna dönüşüyor. Resandan resunden'e dönüşüyor. Resun buna da dönüşüyor. Her çiz her çiğe dönüşüyor. Hiç çiz hiç çiğe dönüşüyor. Eştebah, iştebah buradaki H sesi düşüyor. İstikah, iska bu T ve H sesleri düşüyor. Bekiye, burada beki, bekiye diye oluyor. Buradaki tenvin düşüyor. Şedde düşüyor yani. Sahte T sesi düşüyor. Sah oluyor. Fikirde R sesi düşüyor. Fek oluyor. Yani bunlar tabii konuşma dilindeki özellikler. Yine arkadaşlar birleşik iyelik zamirleriyle ilgili burada örnekler vermiş. Mesela sesli kelimeyle biten kelimelerle ilgili bir bilgi, bu da çok önemli aslında. Mesela emme, emme nedir? Hala demek. Benim halam dediğim zaman emmeyi men diyecekken emme, emme em diyoruz. Bu konuşma dilinde emme em, emme diye konuşma dilinde buna dönüşüyor. Bunu söylüyor. Emuyem, amcam, emuyem, emum, emut buna dönüşüyor. Böyle gidiyor. Payem, ayağım, pam, pat, paş böyle gidiyor. Dayıyem, dayım, dayım, dayıt böyle gidiyor arkadaşlar. Bunun tabi ses dosyaları olmadığı için bunları ben kısaca geçiyorum. Yine burada tevanes, tevanes, direk, direk, des, dunes, şinah. Yine bu sondaki T seslerinin düştüğünü ve sondaki H seslerinin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Evet. Yine burada da çeraha, çea, çia, kocaha, kodum, koduma, kiha, kia şeklinde bu seslerin de düştüğünü görebiliyoruz. Velhasıl son kısma gelmiş olduk. Son kısımda her zamanki gibi metnimiz var. Bu metin sizlerin çalışma ödeviniz. Dileyen arkadaşlar metni çevirip yorum kısmında yazabilir. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.